Merhaba arkadaşlar. Bugün Türkiye'de maalesef yine çıplak aramaya sessiz kalma tagı ile ses vermeye çalışıyor arkadaşlarımız. Ve çıplak aramayı engelleme gayreti içerisindeler. Nezarethanelerde, hapishanelerde, gözaltında dahi uygulanan bu işkence durmalı. Ömer Faruk Gergerlioğlu bunun durması için elinden geleni yaptı. Türkiye ve dünya gündemine soktu. Ve maalesef A K P'li Özlem Zengin hala inkar etmeye devam ediyor. Bugün de bugüne kadar niye sustular demiş. Dolayısıyla bugüne kadar susmalarını problem yapmış. Problem olan mağdurların utançlarından susmaları değil, sizin utanmadan o insanları bu şekilde suçlamanız. Yapılanlar meclisçe, bakanlıkça, kurumlarca hepsi biliniyor. Kayıt altında belgeleri de yayınlandı. Ve siz bunu hala inkar ediyorsunuz. Hukukçu kimliğinizden utanmalı, insanlardan utanmalı ve özür dilemelisiniz. Fakat daha evvel de söylediğim gibi siz özür dilemezsiniz. Çünkü o erdeme sahip değilsiniz. Türkiye'yi soyup soğana çevirdiniz. İnsanlara başörtü başörtü deyip onların çamaşırlarına kadar onlara musallat oldunuz. Yazıklar olsun size. Tarih sizi kara sayfalarında kara ifadelerle, kara yüzler olarak yazacak. Siz gerçekten bunu hak ettiniz ve hukuk geri dönünce kesinlikle hesabını vereceksiniz. Ne insan haklarına, ne insanın onuruna, ne de dininize saygınız var. Sizlere yazıklar olsun diyorum. Allah sizleri bildiği gibi etsin. Diyecek başka hiçbir şey bulamıyorum. Ömer Faruk Gergerlioğlu'na teşekkür ediyor ve çalışmalarının gayretinin devamını bekliyorum muhabbetlerimle.